Trileçe tatlımızın üzerine süsleyeceğiz. Hadi bakalım. Evet, şöyle harika bir görüntü. Herkese tavsiye ederim. Yine yapım aşaması dört aşamadan oluşuyor ama gerçekten sonuç bence mükemmel olacak. Evet arkadaşlar, finale doğru gidiyoruz. Tatlımız nasıl görünüyor? Şöyle de şeklini verirsek. Evet, trileçe yapmak bu kadar kolay. Zor değil. Muhteşem, harika görüntüsüyle tatlımızın yapım aşaması. Evet. Bu kadar. Şöyle de sizlerle de yine paylaşayım. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyoruz. Hadi bakalım.